I'm as sweet as candy, but get stuck between your teeth. I'm a pretty flower, but I'm poisonous to eat. I'm a lovely oxymoron, unfortunate that I find the only moron living in 1,000 miles. But you're the only one I want, so please don't disappoint me. I want you and only you to make this bitter, bitter sweet day.
Halil Akdeniz'in Sınırlar Ötesi sergisi İstanbul'da meraklılarını bekliyor. Halil Akdeniz'in Sınırlar Ötesi sergisinde yer alan çalışmalarının içeriğini yaşadığımız coğrafyaya ait kültürel bellek biçimlendirmektedir. Sanatçının daha önceki dönemlerde resmin sınırlarını kullandığı malzeme ve yöntemlerle zorladığına, çeşitlendirdiğine tanıklık ederken, son çalışmalarında artık resmin duvar yüzeyinden koparak tüm mekanı kapsayan, bütünleyen bir forma doğru evrildiğine tanık oluyoruz.
Son dönem çalışmalarımı içeren bir sergi. Bir kısmı ilk kez burada sergilenen çalışmalar bunlar. Benim son dönem çalışmalarım, son dönem derken 1-2 yıl değil, bayağı uzunca süredir Anadolu uygarlıkları üzerine çalışıyorum. Dolayısıyla Anadolu uygarlıkları kültür imleri üzerine. Anadolu çok değişik uygarlıklara sahne olmuş bir ülke. Birçok uygarlıkların kendine göre özellikleri var, kendine göre simgeleri, kendine göre şeyleri var. Benim sanatımın baktığı yer kaynağı da kültürler. Dolayısıyla bu kültürler içerisindeki farklı zaman ve mekanlardaki referans olan simgeleri alıyor kullanım. Onlar benim sanatsal dünyamda yeniden kurgulanıyor. Dolayısıyla yeni bir düşünsel ve görsel gerçeklik kazanıyorlar.
Halil Akdeniz'in sanatındaki yeni yapılanma, bugün geldiği noktada sanatçının deyimiyle kavramlar ötesi resim anlayışına doğru bir gelişim göstermektedir.
Burada birçok simgeler uluslararası dolaşımda olabilen simgeler tarih boyunca. Ne bileyim, genellikle burada Poseidon çatalı olarak görmüş olduğumuz şey bir yerde antik dönemde güç ve otoritenin simgesi olan bir işarettir ve simgedir. Daha sonra bunun sadece orada sınırlı kalmadığını, bütün Orta Asya, Uzak Doğu, Ön Asya gibi ülkeleri gezdiğini ve gittiği her ülkede de yeni bir anlamla o kültürlere dahil olduğunu görüyoruz.
Sınırlar Ötesi sergisi 8 Nisan 24 Mayıs tarihleri arasında İstanbul Bozlu Art Project'te sizleri bekliyor olacak.